Bir süredir rüyamda kendimi namaz kılarken, Kur'an okurken görüyorum. Bu ne anlama geliyor hocam?
Kendini namaz kılarken görüyorsan bu güzeldir yani. Çok hoş bir şeydir. Kendinizle ilgili gördüğünüz bu güzellikleri anlatmayın. Kimseyle paylaşmayın. Kendini oruç tutarken görüyorsun, bunları paylaşma. Zaten onu diyoruz bak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı nafile oruç tuttuğunda, nafile yani farz olan oruç değil, nafile oruç tuttuğunda susuzluktan, o sıcaktan dudakları çatlardı. Ebu Hureyre diyor ki arkadaşlarına, nafile oruç tuttuğunuzda diyor dudaklarınızı hafifçe yağlayın. Hafifçe krem sürün dudaklarınıza ki dudaklarınız çatlamasın, İnsanlar sizin oruçlu olduğunuzu anlamasınlar. Bu tür güzellikler hoştur. Bunlar güzel. İnsan kendini rüyada namaz kılıyor görürse bu çok güzel bir şeydir. İnsan kendini efendim oruç tutarken, Kur'an okurken görüyorsa bu çok fevkalade güzel bir şeydir. Kendi üzerimden gideyim ben. Dün bizim kalorifer peteğinin bir tanesinin altından su damlıyordu. Yani su damlıyor ve basınç şeyde düşürüyor. Kombide basıncı düşürüyor. Efendim çok küçük olmasına rağmen basıncı düşürüyor. Onu baktım ben kendim tamir edebilir miyim diye. Yani herhangi birini de böyle davet etmeden yapabilirim. Baktım ettim. Benim yapacağım bir şey değildi. Bıraktım. Yattım. Yatsı namazını kıldım. Yattım. Yattıktan sonra gece rüyada bizim evi su basıyordu. <laughs> Rüyalar yaşanmışlıklar ve yaptığımız eylemler ve düşüncelerimiz üzerinden biraz oluşuyor. Büyük büyük bir bölümü böyle. O salih insanların, veli insanların, peygamberlerin gördüğü rüyalar ayrıdır. Onların rüyaları efendim salih rüyalardır. Mesela peygamberimizle alakalı şöyle bir ifade vardır. وَكَانَ لَا يَرَى رُؤْيًا اِلَّا جَاءَتْ مِثْلَ فَلِقِ الصُّبْحِ. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uykuda görmüş olduğu bir rüya sabah aydınlığında ortaya çıkmış bir eşyanın ortaya çıkacağı kadar hakikattir. Bir gerçektir böyle. Aydınlıkta bir görmüş olduğunuz bir nesneyi gördüğünüz gibi nettir. Ama bu Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in gördüğü rüya. Bizim rüyalarımız değil. Bizim rüyalarımızı daha çok yaşanmışlıklar kanımca, kanaatimce dedik ya uzmanları bunu daha konuşması gerekir. Bu kız kardeşimiz de efendim fevkalade güzel. Kur'an'ı Kerim okurken görüyor, namaz kılarken görüyor, oruç tutarken görüyor. Çok güzel. Güzel olmayan tarafı ne? Ona da katkımız olsun. Onun vesilesi diğer insanlara katkımız olsun. Bunları telaffuz etmeyin. Bunları insanları aldatmayın.